bakacağız. İlki tabii oyun dünyasındaki dikkat çeken oyunlara
Yarın yarın G T A altının trailerını izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Harbiden çok merak ediyorum. Bir de en uzun trailer olacakmış. Fragman mı trailer mı artık?
bakacağız. İlki tabii ki de G T A altı. G T A altının fragmanı salı günü saat beşte, Türkiye saatiyle saat beşte yayınlanacak. Öğleden sonra beş. Bir görselle en sonunda Rockstar tam hangi tarihte fragmanı yayınlayacağını açıkladı da bizi böyle
Gece beş değil. Yanlış. Vito Dolce. Gündüz beş. on yedi sıfır sıfır. Evet doksan bir saniye. Evet öyle diyor herkes. Bir buçuk dakika mı ne olacakmış? En uzun trailer'ı.
de tahmin etme şeyinden kurtarmış oldu. Yok şu gün mü gelecek, bu gün mü gelecek kardeşim, işimizi gücümüzü ona göre ayarlayacağız. Çabuk söyleyin. Aynı gün tabii ki de fragman çıktı gibi videosunu da paylaşacağım. Umarım Rockstar telif atmaz çünkü Rockstar telif atmayı çok seviyor abi fragmanlarını. Eskiden atarlardı, hala atıyorlar mı bilmiyorum. Her halükarda o gün fragmanı beraber seyreder, değerlendirir, üzerine yorumlarız yani. Yıllardır beklediğim şey gerçek oluyor. Bir de bunu trailer bir diye kodlamışlar. Demek ki devam trailerleri de gelecek. Bence üç dört dakika uzunluğunda bir şey olacak.
Birkaç trailer daha olacak.
Yine klasik G T A havasında bir fragman çıkacak ve çıkış tarihi de duyurulur diye tahmin ediyorum ya.
Aleykümselam. Oğlum harbi çıkış tarihi ne olacak acaba ya? Ben size bir şey diyeyim mi? iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ilk çeyrek. iki bin yirmi beş ilk çeyrek baba. İlk çeyrek.
Yani ulan P C'ye gelecek mi ya? Son dedikodular P C'ye bir sene sonra geleceğini gösteriyor ama bu dedikoduların gerçekliği biraz tartışmalı.
PlayStation'dan oynarız.
Umarım gerçek değildir. P C'ye de aynı anda gelir. Rockstar'la alakalı bir haber daha vereyim. Rockstar'ın iki kurucu kardeşi var biliyorsunuz. Sam Houser ve Dan Houser.
Ayrıldı biri.
Dan Houser yakın zamanda Rockstar'dan ayrılmıştı ve kendi şirketini kurmuştu. Biz bu şirkette bir oyun mu yapacak acaba derken abi iki farklı proje ortaya çıkarttı. Bu projelerin ikisi de oyun değil, onu söylemiş olayım. Bir tanesi bir çizgi roman serisi, gene G T A tarzı bir hikaye anlatacak aslında.
Ha.
Yozlaşmış bir Amerika hikayesi gibi düşünebilirsiniz bunu.
Ses full.
Bir tanesi de sesli roman serisi. on iki bölüm sürecek bir sesli roman yapacaklarmış. Bu da enteresan geldi. Bir oyun projesi bekliyordu herkes. Duyurulunca böyle ne olacak acaba falan diye böyle farklı medyalara gitmeleri belki Dan Houser'ın oyunlardan sıkıldığını gösteriyor olabilir. Yeter ya G T A, G T A, R D R falan bıktım artık, ben başka bir şey yapacağım diyor olabilir.
Ha, belki de harbiden sıkılmıştır adam.
Çünkü adam sonuçta hikaye üretmeyi seven bir adam. Ancak şöyle bir şey var. Dan Houser'ın kurduğu bu şirket Rockstar'dan bayağı bir insanı da bünyesine kattı. Özellikle yüksek pozisyondaki yazarlardan bazılarını bünyesine kattı. Yani bu G T A altıyı etkilemez de ilerleyen süreçte Rockstar'ın yapacağı diğer oyunlara belki bir etkisi olur, belki olmaz, bilmiyorum. Witcher dört geliştirme sürecinde. C D Projekt Red Cyberpunk Phantom Liberty'den sonra tabi artık konsantrasyonunu bir sonraki Witcher oyunu için harcamaya başlamış durumda. İlk gelecek Witcher oyunu Witcher
Witcher üçü bak hiç oynamadım ha. Witcher üç hiç, oyn- hiç oynamadım. Acaba nasıl olacak yani?
dört olacak. Yani dört diyorum ama işte anlayın, yeni seriden Witcher oyunu geliyor.
Abi oynasana.
Geralt'ı yönetmeyeceğiz. Bambaşka bir karakter
Ben o oyunu bence sevemeyeceğim ya. Ben biliyorum. Çok büyük kayıp. Ben kendimi biliyorum. Ben bu oyunu sevemem yani Witcher üçü. Bana göre değil bence. Bak R D R M R D R öyle değil mi? Her oyuna aynı şeyi söylüyorsun. Niye R D R öyle bir şey dedim mi?
Dedin. Demedim oğlum R D R öyle bir şey ya. Çok uzun yayınlık değil dedim ben oyuna. Ben oyunu sevmem demedim. Bir tek dediğim şey şu. İlk, ilk birkaç saati sıkıldım kapadım amına koyayım dedim. R D R'de. Bir de yayınlık oyun değil dedim. Ama zaten oyuna siz bana şöyle soktunuz. Evet abi ilk saatleri zaten sıkıcı dediniz.
Yöneteceğimizi tahmin ettiğim bir oyun olacak. Büyük ihtimalle Geralt'ların dönemiyle de alakalı olmayacak diye tahmin ediyorum. Yeni bir dönemde geçecek diye umut ediyorum. Umut ediyorum diyorum çünkü hani Geralt'ın olduğu dönemde oynayıp da Geralt'ı görememek falan sıkıntı olabilir. O yüzden yepyeni bir dönemde geçsin. Yeni bir şeye girelim abi. Zaten Geralt'a tekrar geri döneceğiz çünkü Witcher dörtten sonra Witcher Remake'inin de geleceğini söylediler. Witcher dört ile alakalı bu arada oyunun yönetmenini yakalamışlar bir yerde.
Ha.
Bana soru sormuşlar hani ne olacak ne bitecek proje diye. O da kısaca şunu söylemiş. Demiş ki hani biz bu yürüdüğümüz yolda yürümeye devam etmek istiyoruz. Yani kaliteli R
Ya siz Witcher'ın, ben şunu anlamak istiyorum. Siz Witcher'ın oynayış tarzını mı daha çok seviyorsunuz yoksa Witcher'ın çok güzel bir hikayesi mi var? Witcher üç mesela. Ben Hilal. Hoş geldin. Dream hoş geldin. Her ikisi de okey ama hikayesi de o zaman iyi. Ee. Abi her şey senin seçiminde. Her şey mi? Her şey.
R P G oyunlarını aksiyonla birleştirip yapmaya devam etmek istiyoruz ancak birebir aynı şeyi de yapmak istemiyoruz demiş. Bir de şey de söylüyor yani daha oyun çıkmasına yıllar var tabii biz oyun çıkarttığımızda Witcher serisiyle ilk defa tanışacak olan bir sürü insan da olacaktır. Onlara da hedef alacak, onların da anlayabileceği bir şey ortaya koyacağız diyor. Şu andaki rol yapma oyunların ötesine geçen bir iş yapmaya çalışacaklarını da söylüyor ki bu iddialı bir demeç olmuş. Özellikle Baldur's Gate üçün çıktığı bir yıl bunu çok söylemesen iyi olur abi. Çünkü Baldur's Gate üçü geçebilecek bir rol yapma oyunu yapmak çok mümkün <laughs> durmuyor şu anda. Ama temel amaçları Witcher üçte yaptıkları şeyin daha üzerine çıkan bir iş çıkartmak. Oyunla ilgili konuşulan noktalardan en dikkatimi çeken şey ise bu kez abi oyunculara daha büyük serbestlik vermek istedikleri konusu oldu. Özellikle karakter yapma kısmında. Yani karakterini build ederken farklı yönlere gidebileceksin Witcher üçtekinin aksine. Witcher üçte tabii karakterini güçlendirirken farklı noktalarda güçlendirebiliyordun ama çok böyle büyük serbestlik yoktu. Witcher dörtte olacağını umut ediyoruz. Bir de adam niye bu kadar konuşmuş onu da anlamadım. Enteresan, normalde çıkmasına yıllar olan projeler için bu kadar konuşulmaz.
İyi bilgi vermiş yani.
Yöneticileri yarın bir gün kulağını çekebilir yani. Oğlum niye bu kadar erkenden konuşuyorsun falan diye. Biraz boşluğuna gelmiş olabilir bu konuşma. Gelelim bir diğer konuya. Yakın zamanda bir oyun çıktı. Bayağı da insan bana bu oyunu attı, bir bakar mısın ne düşünüyorsun diye.
Spine.
Oyunun fragmanını seyreder seyretmez dediğim şey şu oldu.
Omurga.
Lan bu oyun gerçek olamaz. Ekranda gördüğümüz oyunun ultra realistik bir şey olmadığını farkındayım. Hani bazen ekranda çok gerçekçi bir şey olur, bir şüpheye düşersin. Lan bu kadar gerçekçi grafikler yapılabilir mi falan diye. Ama burada takıldığım konu benim grafikten ziyade animasyonlardaki akıcılık, animasyonların birleşmesi, bu animasyon setleriyle yaptıkları şeyler falan ya bunlar gerçekmiş gibi durmuyor. Tamamen önceden hazırlanmış grafikler gibi duruyor. Yapımcılar videonun altına not düşmüşler. Early in-game and cutscenes footage diye. Ya bu notu okuyunca diyorsun ki
Tamam yani oyundan görsel değil yani bu.
herhalde bu uydurulmuş bir video. Yani gerçekten birinin oynadığı anlardan ziyade önceden hazırlanmış sahnelerle oluşturulmuş bir video.
Evet.
Tabii insanların bu oyunla alakalı böyle bir gaza gelmesini anlayabiliyorum. Bayağı John Wick gibi hani Gun-Fu dediğimiz silahla yakın dövüşü birleştiren bir oynanış sunmayı hedefliyor oyun. E bu da heyecan verici bir şey. Oyunlarda çok kolay görebildiğimiz konseptlerden bir tanesi değil. Bu yüzden heyecanlanılmasına okeyim ama bu videonun da gerçek olduğuna inanmak bana ne bileyim biraz garip geldi yani.
Biraz evet.
Fakat sonra baktım ki bayağı basının da ilgisi olan bir oyun olmuş. Saygın basın kuruluşları, sosyal medyada sözüne güvenilen insanlar falan bayağı bu oyundan böyle ciddi ciddi bahsediyorlar. Ulan dedim hani şüpheci Yaklaşmıyor mu insanlar buna yani? Hani bu, bu gerçekten kabul edilmiş bir oyun mu gerçekliği diye bir firmaya bakmaya karar verdim. Belki yapan firma çok güvenilirdi, yapan firmanın kredisi o kadar iyiydi ki ben gereksiz şüpheleniyordum bu işlerden.
Kimmiş firma?
Oyun aslında Banzai Games'le Neki beraber yapıyor. Banzai Games Ermenistan'da kurulmuş bir firma. Neki de Rusya'da faaliyet gösteren bir şirket. Bu ikisi beraber daha önce Shadow Fight serisinde çalışmışlar ki Shadow Fight mobilde çok popüler bir dövüş oyunu. Ve en vurucu taraflarından bir tanesi de animasyon kalitesi, akıcılığı anlamında mobilde çok eşine benzerine rastlanılmamış bir kalite sunması. Shadow Fight serisinden önce Vector'da çalışmışlar ki Vector'da sinematik bir aslında oyun olarak mobilde bayağı çığır açan bir oyun olmuştu.
Allah Allah.
Orada animasyonun akıcılığı, kalitesi, platformların işte o animasyonla birleşmesi falan çok çok konuşulmuştu. Bu iki firmada daha önce mobilde faaliyet gösteren firmalar olsa da bu kez P C'ye sıçramaya karar vermişlerdi ve P C'de böyle bir şey yapıyorlardı. Şimdi firmaların geçmişi gerçekten evet güvenilir. Çap olarak bu kadar büyük çapta bir şey yapmamış olsalar bile yaptıkları oyunlar oldukça popüler olmuş oyunlar. Ve firmanın olayı da aslında yumuşak animasyonlara sahip oyunlar yapmak gibi özetleyebiliriz yani tüm yaptıkları oyunlardaki ortak özellik bu. Yani firmalar güvenilir duruyor ama ben hala ikna olmadım.
Yapar mı yapar, belli olmaz baba.
Oyunla alakalı en son beni ikna eden şey bazı basın kuruluşları oyunu bizzat görmüşler. Oyunun erken aşamasından özel bir demo göstermiş bazı insanlara. Onların ne yazdıklarına baktım abi. Teknik olarak gördükleri şeyin çok erken aşamada olduğunu söylüyorlar ama özetle Sifu'nun silahlı hali gibi bir şey hayal edebiliriz. Böyle bakınca nasıl bir
Sifu çok güzel oyundu ya. Hoş geldiniz, aleykümselam.
oyun yapısı olduğunu aşağı yukarı hayal etmeye başladım. Yani yakın dövüşteyiz aslında. Biz düşmanların silahlarını anlık olarak onlardan çalıp kullanıyoruz. Yani direkt silahlı bir aksiyon oyunu gibi düşünmeyin abi. Bir yakın dövüş oyunu hayal etmek lazım. Onu silahla birleştirmişler daha çok. Yapan ekibin üzerine en çok çalıştığı şeylerden bir tanesi de bitirici hareketleri yaparken kamera açılarını ona göre ayarlamak. Aktif kamera geçişleri üzerine çalışıyorlarmış bayağı. Beni video ile ikna edemedi. Video hakikaten çok fake duruyordu lan.
Güzel olur gibi lan.
<laughs> Yani ama şimdi okuyunca biraz daha bakınca falan anladım ne yapmaya çalıştıklarını ve bekliyorum.
Aleykümselam.
Ama hala şüpheliyim yani. O seviyeye yakın bir şey yapmak zor bir şey çünkü. Gelelim bir başka dikkat çeken oyun videosuna. Bu Path of Exile iki. Path of Exile'ı bilen vardır. Yıllar
Ben bu oyunu nereden hatırlıyorum lan Path of Exile'ı? Bende var mı bu Steam'de? Allah Allah. Bir yerlerde duydum ben bu oyunu ha.
devam eden ücretsiz bir oyun. Diablo benzeri bir türde çıkış yapmış ve ortalık kasıp kavurmuş bir oyundan bahsediyorum. Yıllardır devam eden bir oyun ve şimdi bunun ikincisi geliyor. Haziran iki bin yirmi dörtte de abi kapalı betası başlayacak. Yayınladıkları video yeni bir sınıfa ait. Mercenary sınıfına ait bir video. Ve grafikler, oynanış falan oğlum acayip iyi gözüküyor lan. Yani yazın Diablo dört çıktı eyvallah. Diablo dörtten sonra kısa bir sürede Path of Exile ikinin bu seviyede bir iş göstermesi ve bunu ücretsiz olarak sunacağını söylemesi gerçekten kafa yakan seviyede bir şey. Açıkçası türe ilginiz var mı yok mu bilmiyorum. Zaten türe ilgisi olanlar kesinlikle deneyecektir, ona eminim ama türe ilginiz yoksa bile muhakkak bir şans verin derim çıktığı dönemde.
Ben mesela bu türe hiç ilgim yok.
Birincisi zaten ücretsiz, ikincisi de oldukça şık duruyor. Denemekten bir zarar gelmez. Ya bu oyun gerçek mi lan acaba diye bahsedilecek bir başka oyunda geçtiğimiz haftalarda gösterilen Inzoi.
Ücretsiz olması da iyiymiş lan.
Şimdi bu Inzoi'yi yapan ekip Krafton. Krafton da P U B G'nin arkasındaki ekip
Krafton evet. Dajagli.
aslında. O yüzden saygı gören ekiplerden bir tanesi. Yayınladıkları video ile beraber Sims benzeri yeni bir şey yaptıklarını ortaya çıkarttılar. Adı da Inzoi. Fragmanı görür görmez diyorsunuz ki oha bu grafik seviyesi ne? Unreal Engine beşte geliştirilen bir oyun bu arada. Gerçek yaşam simülasyonu sunacağını söylüyor ve böyle
Game On dünyasına hoş geldin gamer.
için geçerli ama özellikle bu tarz oyunlarda gerçekçi grafik eşit değildir garanti kaliteli bir oyun gelecek demek. Ya Sims'i biz oynarken yıllarca grafiklerinin mükemmelliğinden dolayı oynamıyorduk yani. Orada yapılabilecek şeyler, oluşturabilecek şeyler falan bunlara tav olduğumuz için oynuyorduk. O yüzden gerçekçi grafikler koymak oyuna karşı büyük bir ilgi uyandırsa da sonuçta oyunun kalitesini belirleyecek olan şey içeride yapacaklarımız olacak.
Tabi.
Umarım onlar da iş çıkarırlar. Tabii bir de optimizasyon konusu var yani böyle bir şey nasıl optimize edecekler o da ayrı bir soru işareti. Yani çünkü kendin bir şeyler yapıyorsun ya yani sahneyi diyelim ki doldurdukça doldurdun, doldurdukça doldurdun. Bir ev yaptın, milyon tane detay var içerisinde.
Evet, ne kadar kasacak?
Bunu nasıl optimize edeceksin? Ya bu tarz oyunların biraz daha basit
Böyle çıktığı zaman bunu mesela YouTube özel bir seri yapılır buna ya.
grafikli olmasının sebebi kullanıcının ne yapacaklarını kestirememeleri aslında. Bir kullanıcı sahneye yirmi ayrıntı mı ekleyecek, seksen sekiz ayrıntı mı ekleyecek?
Ben hiç Sims'te oynamadım ha yakın zamanlarda.
Yapan firma bunu bilmediği için biraz daha optimize bir oyun yapmaya çalışıyor. O yüzden de gerçekçi böyle ultra realistik grafikleri kastırmıyor.
Sims de çok pahalı ya.
Ama burada muhteşem gerçekçi grafikler var. Ben bir ev yapmışım abi, beş katlı, her bir odası dibine kadar dolu, seksen sekiz insan yaşıyor içerisinde, ne olacak yani, anladın mı? Son olarak playtest'e katılan insanların yorumlarına baktım. Bazı insanlar oyunu erken sürümünü oynayabilmişler. Dedikleri şey şu: bir şeyleri inşa etmek, oluşturmak falan gerçekten çok güzel, çok keyifli, çok fazla çeşit var. Ancak oyun
Sims beleş değil mi? Arkadaşlar Sims'in asıl olayı D L C'leri değil mi? Babacım ben mi yanlış biliyorum? Zaten bu benim kütüphanemde var. Asıl Sims oynamak için onun D L C'lerini alıyorsun. Baksana Pet Lovers kırk dört dolar. Decorators Dream Bundle kırk dört dolar. Everyday Sims Bundle kırk dört dolar.
Oyunun şu anda yaşam simülasyonu kısmı eksik diyorlar. Yani mesela
Şey, Morant'te beleş. Arkadaşlar ben bunu yayında oynamak istmiyorum. Öyle şeyler yapamıyorum. Bana öyle bir şey yok.
bebeğine isim koyamıyorsun veya işte açsan karakter çok etkilenmiyor aç olmaktan falan. Hatta oynayan kişinin karakteri açlıktan ölmüş, ailenin geri kalanı oralı bile
Emeğe saygı lan.
olmamış yani. Hani böyle şeylerden bahsediyorum. Ama şu andaki sürüm final sürümü falan değil. Daha üzerine geliştirecek bir sürü konusu var. Bunlar da gelişir diyorlar. Last of Us bir daha geliyor. Evet, Last of Us iki Part iki Remastered
Ha, tamam bunu biliyorum. Last of Us ilk Part ikiye sahipseniz on dolara remaster'da yükseltebileceksiniz. Okey. Çok iyi. Remastered peki tekrar oynamaya değecek bir şey mi?
adı altında bir daha piyasaya çıkacak PlayStation beş için. Büyük ihtimalle yıl içerisinde P C için de çıkacağı duyurulacaktır. Last of Us Part birde de öyle yapmışlardı. Önce P S beş sonra P C'ye gelmişti. Bunda daha duyurmasalar da öyle olacağına yüzde yüz eminim neredeyse. Fakat bu kez kuru bir remastered yapmamışlar Allah'tan. Detay eklemişler içerisine. Bunlardan bir tanesi kayıp bölümler diye bir kısım var abi. Yönetmen yorumlarıyla beraber o kayıp bölümleri oynayabiliyorsun. Yani oyundan çıkarılan bölümleri gidip oynayabiliyorsun. Nasıl bir şey olacağını çok merak ediyorum.
Aa mesela bak o oynanabilir ha.
Kesinlikle deneyeceğim. Bir tanesi de bir roguelike modu gibi, challenge modu gibi bir karakter seçiyorsun, o karakterle bir arenaya giriyorsun ve ölmeden ilerlemeye çalışıyorsun.
E, güzel.
Last of Us'ın bence aksiyon mekanikleri oldukça iyi, çok çok kuvvetli. O yüzden buna özel bir bölüm dizayn etmeleri, buna özel bir kurgu yapmaları başarılı olmuş.
Güzeldi bu arada.
O mekaniklerle daha fazla zaman geçirmek isteyen için yani müthiş fırsat. Lütfen şu oyunun remake'ini yapın. Ya Knights of the Old Republic, Star Wars'un en iyi oyunu olarak gösterdiğimiz oyunlardan bir tanesi bu. KOTOR diye kısalttığımız oyun
Ben de söyleyebilir miyim? Lütfen Bully'nin remake'ini yapın.
Lütfen ya. Remake, remastered. Lütfen Bully.
var ya. Şimdi bunun remake'ini bir firmaya vermişlerdi. Bu firma remake'ini yapıyor diye heyecanlanmıştık. Fragmanı çıkmıştı o falan demiştik. Fragmanı uçurdular abi. Yapan firmadan da projeyi aldılar. Millet de dedi ki bu oyun iptal oldu herhalde artık.
Konuş be abi, eyvallah kardeşim.
Hatta bayağı bir söylentisi çıktı. KOTOR remake iptal oldu. KOTOR remake bitti artık. KOTOR remake'i beklemeyin falan diye. Fakat sonradan sektör içerisinden haber almasıyla ünlü bir arkadaş dedi ki yapan firmayla konuştum ben. Oradaki insanlar doğruladı. Remake devam ediyor. Yani remake'ten yakın zamanda umudunuzu kestiyseniz ya bu iptal oldu herhalde diye düşünüyorsanız düşünmeyin, yapılıyormuş gerçekten de.
Ha, devam ediyormuş.
Ama tabii kalitesi çok ama çok şüpheli. Yapılıyor olmasına bir yandan seviniyorum çünkü gerçekten KOTOR remake'i çok görmek istiyorum ama yapanların yani kendilerine çok güvenim var mı diye sorarsan yalnız yüzde sıfır virgül sıfır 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 bir.
Ben bilmiyorum bu oyunu. X M R hoş geldin.
Ne yapayım, çok yani karman çorman yılan hikayesi yaptınız işi. Bir sonraki G T A videosunda artık net olarak söyleyebiliyorum. Bir sonraki videomuz G T A videosu olacak.
Videonun sesi full, benimle alakası yok.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ne onu bilmiyorum. Nasıl olacak ki? Yarın çok merak ediyorum ya G T A'yı. G T A'da yarın harbiden ne olacağını merak ediyorum babacım.